Çok genç bir adam ortadan kayboldu. 20 gün sonra karların üzerinde cansız bedeni bulundu ve kayıtlara şüpheli ölüm olarak geçti.
Ağrı'da yaşayan 3 çocuk babası Şefik Kılıç'tan günlerce haber alınamadı.
Yazgül, kardeşini en son ne zaman görmüştün sen?
Bayağı oldu. 1,5 sene falan fazla oldu görmeyeli.
Oo.
Çünkü biz uzakta oturuyoruz. Sürekli gidip gelmemiz zor oluyor. Ama bizim bu şekilde olmamalıydı.
Genç babanın cansız bedeni kaybolmasından 21 gün sonra bulundu.
Karısı 3 gün boyunca söylemiyor.
Ha.
Abilerime söylemiyor, abime söylüyorum diyor. Senin benim abilerim burada dururken abilerine niye söylüyorsun? Elinde telefonun var.
Hava koşulları çok hakikaten zorlu bir dönemde, hala öyle.
Üstüne buz tutulmuştu.
Çünkü bizim ekibimiz gitti oraya ve bu şüpheli ölümü araştırmak için.
Gerçeğin Peşinde ekibi Ağrı Doğu Beyazıt'ta.
Şefik Kılıç'ın şüpheli ölümünün ardındaki gerçekler ne?
Evet, bugün rahmetli Şefik Kılıç'ın aramızda iki kız kardeşi var. Yazgül ve Harika. Abi oluyorsunuz siz. Abi Adem var. Bir de dayıları Nurettin Bey var.
Dayı.
Sizlere de başsağlığı diliyorum. Allah sabırlar versin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Zor bir durum.
Çok zor.
Özellikle de hani eceliyle mi öldü, acaba cinayete mi kurban gitti sorusu içinizi kemirir durur. Ama kayıtlara dediğim gibi Şefik Kılıç'ın ölümü şüpheli ölüm olarak geçti efendim. Bunun için de pek çok sebep var.
Cinayet. Cinayet efendim. Burası şüpheli değil.
Evet. Şimdi Şefik Kılıç'ı biz Şefik Kılıç efendim şüpheli ölüm. Tabii Şefik Kılıç o güne öyle gelmedi. Canlı, kanlı, üç çocuk babası, işte dokuz kardeşin ortancası, bir hayatı olan bir adamdı. Yani üç kelimeden ibaret değildi. Şefik Kılıç'ı önce bir tanıyalım. Kimdi Şefik Kılıç ve o ölüm ona nasıl gelmiş olabilir? Bir hayatını görelim, sonra da dosyamızı açalım.
Şefik Kılıç 36 yaşındaydı. 9, 7 ve 2 yaşlarındaki 3 çocuğuyla birlikte Ağrı'nın Doğubeyazıt ilçesinde Sarıbıyık köyünde yaşıyordu. 3 çocuğu babasız kaldı.
3 tane çocuğu kaldı. Daha küçücükler. Biz onları nasıl teselli edeceğiz? Ne diyeceğiz onları? Artık bilemiyoruz.
Annem kendisi hasta zaten. Dayanamıyor ki bu acıya. Bulun abimin katili. Ne olur bulun.
Eşi Seyran Hanım'la evliliklerinin 11. yılındalardı. Geçimini iki işte çalışarak kazanıyordu.
Şefik kendi işinde gücünde halinde biriydi. Burada aşçılık yapıyordu. Bu taziye evlerin yemeğini yapıyordu. Düğünlerin yemeğini yapıyordu. Kendi haliyle işinde meşguldü.
Zaten aşçıydı, servisçiydi, dolmuşçuydu. Iğdır'a gidiyordu, Erzurum'a gidiyordu, Van'a gidiyordu, Kars'a gidiyordu. Yani her yere gidiyordu. Yolcu bulsaydı her yere gidiyordu.
Şefik Bey kendi halinde biriydi. Bilindiği kadarıyla kimseyle bir husumeti yoktu.
İyi niyetli bir, yani temiz bir çocuğu, herhangi kimseye bir kötülüğü, bir şeysi yoktur yani. Çok iyi bir arkadaştı. Yani devamlı geliyordu, gidiyordu.
Köyde herhangi bir kişiyle kavgacı falan değildi.
Eşiyle ya da eşinin ailesiyle husumeti olduğu birileri var mıydı?
Yok, biz bilmiyorduk yani öyle bir şey yoktu.
Eşine ve ailesine çok bağlıydı.
Benim abim köyde gidebilecek 2-3 tane yer var. Ya benim abim evine gider, ya kahveye gider, ya da kayınpederin evine gider.
21 gün boyunca tüm köy onu aradı. Bulunduğunda ise çok geçti. 3 çocuk babası Şefik Kılıç'ın cansız bedenine karlar altında ulaşıldı.
Benim küçük kardeşim köyde bir amcaoğluyla beraber aramışlardı. Gelmişler, buradan geçmişler. Burada sadece sırtında bir karış kadar görünüyordu. Üstündeki karları alınca cenazeyi gördüler.
3 çocuk babası genç adamın ölümünün ardındaki gerçeğin peşindeyiz.
Bu dosyada şu soruyu çok sık soracağız. Bu bir cinayet mi? Şefik Kılıç'ın şüpheli ölümü bir cinayet mi? Başka ne olabilir? Yani köyden kaç kilometre uzakta bulundu cesedi Adem?
1 kilometre.
1 kilometre uzakta, karda kışta iç çamaşırlarıyla bulundu. İç çamaşır dediğimiz hani içlik anlamında kabanı, ayakkabısı, şapkası, paltosu hiçbir şey yoktu üzerinde. Ve onlar da zaten sonradan bulunamadı.
Serap Hanım bu su kanalın girişinde bulundu. Derede su kanalı. Bu başka köylerin yazın arazi suyu geçen bir su kanalında buldu. Zaten yarısı cenazenin yarısı suyun içinde buz tutmuş halde bulduk. Yani bu kar üstünde değil, sadece üstüne biraz kar gelmişti yani. Zaten her tarafı buz tutmuştu yani cenaze.
Bir de köye 1 kilometre deyince yani o köyde yaşayan insanlar o 1 kilometre civarı avucun içi gibi bilir. Hani kayboldu da dondu demek biraz mümkün değil gibi gözüküyor.
20 gün boyunca
20 gün boyunca bunu
Evet yani hani diyelim ki köyden gezeyim diye niye çıksın bir o karda, kışta, o soğukta.
o soğukta.
Hadi çıktı diyelim, niye kaybolsun o kadar yakında da donsun. Yani çok anlamlı.
kesinlikle bu bir cinayettir yani.
Kesin bir cinayet.
Biz biliyoruz yani. Benim kardeşim yani kendi kafana göre yani arabasız bakkala gittiğin zaman arabasıyla gidip geliyordu yani kışın.
Efendim,
Öyle yani çıkmazdı yani kendi başına.
yani yolda kimse çıkmaz efendim. Şimdi neden bulunmadı? Kar üstünde. Ama sonra nasıl bulundu? Fırtına var. Fırtına kazıyor. Karı kazıyor. Biraz atıyor. Dereye atıyor, şuraya atıyor, buraya atıyor.
Kim buldu?
He?
Kim buldu?
Kardeşi, emiceoğulları.
Yani birisi önceden burada bir şey var diye mi onlar toplu halde giderken tesadüfen mi gördü?
Yok yok.
Sürekli biz arıyorduk zaten.
Arıyordu.
Kendi imkanlarıyla arıyorduk.
Hatta ben o kardeşlerimle beraber Doğubayazıt'a giderken indiler iki kişi, o kanala baktılar, geldiler. Ben de dedim gelin dedim, burada ne arar, kim bilir nereye attılar.
Peki o arayan ekibin içinde hedik giyen var mıydı ayağına?
He?
Hedik giyen var mıydı ayağına?
Hendek mi?
Hedik hedik o kar ayakkabısı vardır ya, ayakkabının altına takılır böyle.
Yok yok.
Yok yok, o takılmaz çünkü yolda çık.
Yok, hedik izi var orada da.
Ana arabasına gidiyor.
Şimdi bu arada 3 gün geçti sonra bizim haberimiz oldu.
Başkasının mı o acaba?
Arabasına gidiyor. Arabası da asfalt var. Köye kadar asfalt gelmiş. Köyün tam girişine kadar asfalt gelmiş. İstanbul gibi bir asfalt. Yani orada da arabasından da başka bir yere gitmez. Şimdi ben bunu size müsaade edersen birkaç noktada değineyim. Baştan başa başlayayım.
Anlat Nurettin Bey, anlat.
Evet.
Şöyle yapalım istersen. Önce bir bu cinayet mi yoksa normal bir ölüm mü, şüpheli bir ölüm? Bu soruları sık sık soracağız dedim. Bu arada ekran başındaki seyircilerimize de bu WhatsApp hattımızı tekrar hatırlatayım. Lütfen bu hattan sizin de bizim aklımıza gelmeyen eksik kalmış noktaları tamamlayın. 542 0542 332 22 22 bizim WhatsApp ihbar hattımız. Bunu lütfen sizinle interaktif olarak kullanalım. Bizim de ihtiyacımız var buna. Bence farklı fikirler de çıkabilir. Bu ölüm bir cinayet mi? Şimdi önce isterseniz şöyle yapalım. Nurettin Bey, ben sizi dinleyeceğim. Bu olay nasıl oldu? Bu olay bu noktaya, yani 3 hafta sonra bu noktaya nasıl gelindi? İzleyelim. Sonra hep birlikte tartışalım bu konuyu.
Evet, şu an Balıklı Göl'ün yolundayım. Şu an geliyorum. Yollar çok karlı.
Gerçeğin Peşinde ekibi Şefik Kılıç'ın şüpheli ölümünün ardındaki gizemi Ağrı'da araştırmaya devam ediyor.
Şefik Kılıç 13 Ocak Pazar günü işte bu evden çıktı. Sonrasında ise ondan haber alınamadı. Köyün içine gitti. Peki o süreçte neler yaşandı? Şimdi o sürece dair adım adım sizlere anlatacağız.
Saat 8.30'da evinden son kez ayrıldı.
Şefik Kılıç evinin salonunda eşiyle Seyran ve 3 çocuğuyla beraber burada saat 8 sıralarında kahvaltı yaptı. Saatler 8.30'u gösterirken evden çıktı. Köyün merkezine doğru yola çıkıyor. Peki bu süreç ne kadar olacak? Çünkü ailesi orada bir yaşıyorlar. Ancak Şefik Kılıç'ın evi biraz uzaklıkta. Biz de şimdi dakikayı ölçeceğiz. Ne kadar sürede orada olacağımızı aktarmaya çalışacağız. Kronometreyi başlatıyorum ve yola çıkıyoruz. Şimdi yaklaşık 11 dakikada evden buraya geldik. Hava şartları da bu şekildeydi. Şimdi ilk uğradığı nokta bakkala gideceğiz ve ortalama 5 dakikalık da bir yol gözüküyor. 8.30'da çıktığını düşünürsek şimdi toplu olarak hesap etmeye çalışacağız. Bakalım köyde bulunduğu son görüntüğü süre ne kadar? Evden çıktıktan sonra tam 16 dakikalık bir vakit geçti ve ilk olarak bu bakkala geldi.
Tuhaf duruyordu.
Sabahleyin sabah 8.30 sıralarında Şefik Kılıç buraya geldi. Çay ikram ettim, çay içti. Ondan sonra o 5-10 dakika oturdu, tekrar çıktı gitti hocam.
Peki böyle halinde, tavrında bir durgunluk var mıydı?
Böyle bir yani tuhaf yorgunluk gibi bir şey. Elin cebindeydi. Böyle oturdu yani bir şey demedi.
Şefik Kılıç ilk bakkalın ardından ikinci bakkala geliyor. Ortalama bir dakikalık bir yol var burada ve burada yine bakkalcı Ahmet Bey ile görüşüyor.
Fırıncıyla beraber dükkanıma girdiler. Ben hatta çay ısmarladım. O içmedi. Fırıncı içti, o içmedi.
Dışarı çıktıkları zaman burada Metin ve Ercan da tam bulunduğum noktada, yani bakkalın hemen önünde konuşuyorlar. Dışarı çıktıkları zaman bakkalın kapısını kapatıyorlar. İşte bu noktadan itibaren Şefik Kılıç'ı ne gören ne de duyan oluyor.
Kuzeni Zeki Kılıç onu son görenlerden biri oldu.
Pazar günü saat 9.30-10 sıralarından ben evden çıktım. Ben dedim ekmek almaya gideyim. Geldim baktım aynı şurada. Şefik Kılıç şurada. Ercan şurada. Metin de şu basamağın üstünde duruyordular.
Aradan 21 gün geçti. Tarihler 1 Şubat'ı gösterdi. Genç adamın cansız bedeni dere kenarında bulundu.
Görüldüğü üzere hemen yanımızda bir dere var ve derenin kenarında ceset işte bu şekilde bulundu.
Burada sadece sırtında bir karış kadar görünüyordu. Üstündeki karları alınca cenazeyi gördüler. Olay yere geldi, inceleme yapıldı. Ondan sonra cenaze Erzurum Adli Tıp'a gönderildi.
Şefik Kılıç'ın şüpheli ölümünün ardındaki gerçekler ne? Bizi 7 gün 24 saat arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0212 331 88 00. WhatsApp ihbar hattımız 0542 332 22 22.
Şimdi bu VTR'den anladığımız kadarıyla ikinci gittiği bakkalın önünde Metin'le, yani kayınbiraderiyle ve yine köyden birisi Ercan'la ayaküstü konuşuyorlar.
Evet.
Bu Zeki onu söylüyor değil mi?
Doğru, doğru.
Kuzeniniz Zeki. Evet. Ben onları gördüm diyor. Bakkalın kapısı kapalıydı, çok soğuk tabii. Çıkmış orada konuşuyorlardı. Sonra bir daha Şefik'i gören yok. 3 hafta sonra ta ki cesedi bulununcaya kadar. Şimdi dayıya soracağım. Niye cinayet bu sence Nurettin Bey?
Evet, ben de ona diyeceğim. Niye diyeceksin? Efendim bu başta ben şöyle anlattım. Köyde bir düşmanı yok. Araştırdım, 15 gün köyde kaldım. Kimseye kavga ettiği yok. Efendim çocuğu demiş ki 7 yaşında 9 yaşında çocuğu var, bir de küçüğü var. Demiş ki annem babam kavga ettiler. Babam çıktı köye gitti. Ondan sonra demin söylendi son görüntü Metin'in yanında görülmüşler. Ondan sonra görülmedi. Görülmedi. Karısına ben söyledim. 3 gün sonra söyledi. Ben çağırdım. Dedim kızım bunu niye sen söylemedin? Haydi birinci günü gelmedi. Uykuya kaldın. Olabilir. Sabaha uyandın. Sabah söyleseydin. Sabahla abimi aradım dedi. Peki abini aradı. Abin söylemedi. Kaldı. Ertesi güne. Ertesi günü de söylemiyor. Efendime söyleyeyim. Üçüncü günü şu adamla abisiyle, Şefik'in abisiyle beraber Doğubayazıt'a gidiyorlar. Akşama kadar geziyorlar, gidiyorlar, işine göre akşam dönüşte Doğubayazıt'ta köye. Arabada şu şahsın minibüs yolcu götürüyor, getiriyor. Efendim, adam sana bir şey diyeyim. Buyur diye söyle. Şefik kayıp. Ya kayıp o kadar kolay mı, basit mi? Bari bir de ki kayıp sizden mi? Kayıp dediğin zaman demek ki sen bir şey biliyorsun. Kayıp. Sen niye sabahta beri söylemiyorsun? Şimdi söylüyorsun. Böyle bir şey tuhaf demiş. Ondan sonra ikinci bir kademe geleyim. Şefik'in arabası onun evin yanında, Metin'in evin yanında. Kayınçosunun evin yanında bırakıyor. Evi çünkü köyde uzak, yol gitmiyor.
Dozer oraya kadar, köyün girişine kadar açıyor. Kayınpederin telefonu evine bırakıyor, devamlı da oraya bırakıyor. Adem'in evi de onlara yakın. Oraya bırakıyor. Onun kapının önüne bırakıyor. Bu akşam kahveden gelirken görüyor ki Şefik'in arabası kayınpederin evinin yanında. Diyor ki her zaman gidiyor, geliyor.
Olabilir.
O normal. Arabayı akşam 9'da.
Belki de o saatte gerçekten de Şefik kayınpederinin evindeydi.
Bir dakika.
Doğru mu? Bilmiyoruz.
Şimdi Şefik bu arabayı akşam kahvede gelirken o gün, pazar günü arabayı görüyor. Araba, Şefik'in araba kayınpederin evinin yanında. Diyor ki kayınpederin evine gitmiştir, olabilir. Onun evinde de. Tabii bu, şimdi kayıp. Onlar kendisi biliyor, söylemiyorlar. 3 gün sonra söylüyorlar. Bu diyor ki araba o gün akşam orada, sabahla da başka yerde görüyorlar.
Okulun orada gördü.
Sabah araba orada kalkıp gidecek. Başkası anahtarı yok. Başkası öldürüp gelip arabayı götürebilir mi? Gören olur, şu olur, bu olur efendim. Bunu mümkün değil. Yani bunu bir cinayet diyoruz.
Cinayet diyorsun.
Yani ben burada şurada sayın savcılarımıza, hakimlere ricadan bulunuyorum. Hak ettiği cezalarını bir an için vermeleri lazım. Serap Hanım, çok şeyler söylemek lazım.
Şimdi
Bazı şeyler unutuyorum ben. Kafam gidiyor geliyor.
hatırladıkça söylesen. Şimdi sevgili seyirciler, kocası kayboluyor. Seyran.
Seyran Kılıç.
Seyran Kılıç.
Kocası kayboluyor. Kayınbiraderi çok yakınında oturuyor. Telefon denen bir şey var zaten. 3 gün boyunca kocasının kaybolduğunu kayınbiraderlerine, yani kocasının ailesine söylemiyor. Sorduğunda da diyor ki ben kendi abime söyledim. Metin'e söyledim diyor. Metin Adem Şefik'in abisi ve minibüs kullanıyorsun.
Komşuyuz. Aynı komşuyuz.
Komşusunuz. Karşılaşıyorlar. 3. gün beraber Doğu Bayezid'e gidiyorlar.
Doğru.
Bütün gün beraberler.
Aynen öyle.
En son artık dönüş yolunda akşamüstü mü neyse diyor ki sen biliyor musun senin kardeşin kayıp 3 gündür diyor.
Doğru, doğru. Akşam saat 4-5.
Şimdi bu hakikaten normal değil bu yani.
Yani bu cinayet belli. Yani katil.
Hayır, cinayet demiyorum. Normal olmadığını söylüyorum.
Cinayet.
Bunun normal olmadığını söylüyorum. Doğru mu?
Bir de Serap Hanım 3 gün içerisinde belki hani eşiyle kavga etti ama belki o sırada kardeşlerinin evine gitti kaldı. Hiç mi aklarına gelmedi sormak?
Evi terk etti de 2 gün kafa dinlemeye gitti.
Yani Serap Hanım, onda başka bir şey yok. Onlar kaza mı oldu, kastı mı yaptılar, planlamıyor.
Hocam eşi Seyran Kılıç 3 tane kayınçosuyla bunların bir bilgisi var, bir ilişkisi var. Kardeşimin başına ne gelmişsen.
Devamlı yani telefonlaşıyorlar, konuşuyorlar. Bunların bir bilgisi kesinlikle var yani.
O gece zaten kız kardeşi, annesi hepsi oradaymışlar.
Bir şey daha diyecektim.
Oradaymış. Benim kardeşim 2 gün evine gitmemiş. Seyran Kılıç'ın kardeşi onun evinde kalmış. Misafir olarak ona gitmiş.
Annesi o hep orada kalmışlar.
Bir saniye. Serap Hanım ikinci günü mü? Yiyecek alıyor götürüyor Şefik'in evine.
Erzak yok.
Evet.
Peki Şefik'in durumun ondan iyi. Şefik'in <clears throat> biçeri var, durumu var. Her şey köyün en iyisi diyebilirim. Yani sen niye diye hiç şimdiye kadar yiyecek götürmemişsin onun evine. O gün birinci gün mü ikinci gün mü yiyecek alıyorsun götürüyorsun oraya poşetine görenler var, komşusu var.
Aynı kaybolduğu gün pazar günü
Şey bunu niye diye
Çocuk söyledi o
kayboluyor, pazartesi.
götürüyorsun?
Serap Hanım.
Nereden biliyorsunuz daha önce hiç erzak götürmediğini?
Ben defalarca sordum. Eşine de sordum.
Komşular var.
Biz biliyoruz yani götürmediğini biliyoruz yani.
Ha komşu da değil.
Şimdi o güne mi denk geldi yani? Benim kardeşim o güne mi ihtiyacı mı var? Bir günlük evde çıkmış yani ihtiyacı olsaydı bana söylerdi
Ya
Şöyle bir
yani.
benim abim kendi kardeşi abisinden dahil bile hani almaz.
enteresan
Alırsa da parayla alır.
Zaten her gün Doğu Bas'taydır hocam.
Hani
Her gün Doğu Bas'ta gidip geliyordu.
gidip geliyor
Öyle
O da
çünkü köy.
ihtiyacı yok.
minibüsçülük falan.
köy yeri normal bir hani bir metropolde ya da bir şehirde değil. Yani orada eve gelmediğinde böyle bir alışkanlığı da yoksa bu adamın tabii yani her şey başına gelmiş olabilir.
Ayağa kaldırırsın orada.
<clears throat> Ulaşılamayan teknoloji her yerde yok. Dolayısıyla çok daha fazla merak edilmesi gerekir. Yemekten, içmekten daha fazla bu adamın derdine düşülmesi gerekir. Geçmişte adam dışarılarda kalan bir adam değil. Bağımlılıkları yok, gece hayatı yok.
Kesinlikle.
Olsa da hani başka illere, şehirlere gidip kalan biri de değil. Dolayısıyla çok telaşlanılması gereken bir durum.
Yani karkış bir de kıyamet arabasıyla bir yere mi uçtu?
Evet.
Değil mi?
Kaza mı yaptı? Ne oldu?
Kaza mı yaptı? Bir yerde hakikaten yolda kaldı da dondu mu? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Kaldı ki telefonu da o günden
Karısı diyor ki ben telefon ettim cevap vermedi. Madem cevap vermedi
Söylemesi lazım.
Ulaşılmadı
söylemesine şart.
Şimdi bana
demiş ve zaten arama kayıtlarında
Şefik'in kayınbiraderlerinin adını söyle. Biri Metin.
Metin.
Metin zaten
Üç kişinin arasında birisi de Doğu demiş o gün o da gelmiş.
Evet.
Yani
Ayhan.
Metin,
Ayhan. Ayhan.
Ayhan.
Ayhan, evet, Ergin,
Engin.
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 Engin, Engin.
Engin.
Evet.
Üç tane mi kayınbiraderi var?
Bu Engin diyen şahs Doğu Bas'ta oturuyor. O cumartesi günü benim kardeşim kaybolduğu gün o da köydeydi.
Pazar günü.
Evet, pazar günü o da köydeydi.
Pazar günü.
Peki, olabilir, ailesini ziyarete geldi bir şey.
Hepsi yani hep tesadüf mü oluyor Serap Hanım?
Üç kardeş, yani üç erkek mi bunlar?
Evet.
Şimdi Şefik'in üç tane kayınbiraderi var. Ama en son Metin isimli kayınbiraderiyle bakkalın önünde konuşurken görülüyor.
Dördüncü var, dördüncü orada yok.
Yanlarında yine aynı köyden Ercan var. Şimdi bu köylerde hani hısımlık, akrabalık vardır ya. Bu Ercan herhangi bir hısımlığı, akrabalığı var mı onlarla ya da sizin?
Hepsi akraba.
Var var gene akrabalar.
Yani hepsi köy olarak hepsi akrabadır yani.
Kiminle var?
Onlar da Kılıç. Soy ismi bunlar da Kılıç.
Hayır, şunu diyorum. Ercan Metinlere mi daha yakın, size mi daha yakın?
Bize de yakın.
Bize daha yakın.
Size daha yakın.
Evet.
Tamam, Ercan da diyor ama değil mi biz Metin ben...
Tabii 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 kendi jandarma karakoluna da ifadesini verilmiş yani.
Tamam. Bu kayınbirader Metin kim? Kayınbirader Metin, Şefik'in 9 yaşındaki oğlu bu kayıptan sonra ifade veriyor ya. Diyor ki annemle babam akşam kavga ettiler. Babam sabahleyin gitti. Annem dayımı aradı, Metin dayımı.
Doğrudur.
Beni dövdü dedi. Şimdi bunu bir tarafa yazın. <clears throat> Beni dövdü dedi. Böyle bir ifadesi var 9 yaşındaki oğlunun. Çocukları yalan söylemediğini biliyoruz. Çocukların uydurmayacağını biliyoruz.
Serap Hanım bu çocukların bir ses kaydı da var. Biz hepsi ses kaydı almışız. Biz savcıya da bile ses kaydı göndermişiz yani.
O ses kaydı siz de dinleyebilirsiniz.
Bizde olsa da biz onu yayınlayamıyoruz ama biz dinleriz.
Yok, dinleyebilirsiniz.
Biz dinleriz, avukatımız dinler vesaire.
Evet.
Şimdi bunu da bir yere not edelim. En son Metin'le görüldü. Çocuğun ifadesine göre babayla anne kavga etti ve Metin dayısını aradı, şikayet etti. 3 gün Şefik'in ailesine Şefik'in kayıp olduğu bilgisi verilmedi. Fakat bu arada karısı Doğu Bayazıt'ta yaşayan diğer kardeşiniz onu arıyor ya.
Şeyi arıyor.
Ayhan'ı mı?
Ayhan'ı aramıyor.
Ayhan'ı arıyor.
Hayır, sizin kardeşiniz erkek.
Benim kardeşim Iğdır'da oturuyor, abim.
Ha, Iğdır'daki adı neydi?
Evet, İbrahim.
İbrahim Kılıç.
İbrahim.
O da yarın burada olacak.
Tamam, o da gelecek zaten. İbrahim isimli bir kardeşleri var. Abiniz ya da kardeşiniz.
Abim.
Gelin hanım, şu gelininizin ismini unutuyorum.
Seyran Kılıç.
Seyran Kılıç.
Seyran. Seyran yanı başında oturan kayınbiraderi Adem'e ulaşmak daha kolayken, evine gitmek daha kolayken Iğdır'da yaşayan kayınbiraderi İbrahim'i arıyor. Ama havadan sudan konuşuyor.
Evet, keşke ona söyleseydi. Keşke söyleseydi.
Bunu pazar akşamı yapıyor bu konuşmayı.
Evet.
Abim soruyor hatta.
Hı.
Geldi mi diye soruyor. Hayır, gelmedi daha.
Bu demiyor ki telefonu çıkmıyor.
Abim de diyor ki bu saate kalmaz ki diyor ki.
Dese telefonu çıkmıyor o arayacak.
Hiç abime demiyor ki ben hani saat 1'de diyor ya ben saat 1'de aramışım ve ulaşamamışım. Ama bunu gece saat 11'de mi 12'de mi kaçta aradığını bilmiyorum. Diyor ki abim diyor bu saate kadar kalmaz gelir diyor ki. Hiç demiyor ki ben aradım da ulaşamadım. Daha yani böyle bir şey hiç asla abime söylemiyor. Abim diyor ki bana söylese zaten ben orada hemen dönerim, köy muhtarını arayarım, öbür kardeşlerimi arayarım. Orada hemen devlet
İlk 3 günü saymıyorum ama 17 gün boyunca da aradınız.
Evet. Evet hocam.
Peki o 1 kilometre çok yakın bir yer. Oraya hiç daha önce bakmadınız mı Zeki Bey?
Çok sapaydı orası.
Hocam şimdi şöyle anlatayım. Şimdi biz şöyle Biz köyün bölge bölge arıyorduk. Mesela biz daha önce onun evin tarafında evi sapa bir yerdedir.
Balık Göl'e kadar gittik.
Biz dedik ki hani olur ya evine gitmiş bir yerde düşmüş bayılmış olabilir veya da evine gitmiş kurtlar kapmış olabilir. Yani biz direkt insanların öldürdüğünü düşünmedik ilk önce. Biz köyün dört bir yanında aramaya hemen hemen başladık. Zaten onun kendi annesi baya bir o kayıp oldu. Bir hafta 10 gün sonra İstanbul'dan geldi. Zaten annesi çok bizi sıkıştırıyordu. Siz ne biçim kardeşsiniz işte ne biçim amca olursunuz aramıyorsunuz falan. Biz aşağı yukarı kayıp olduğu süre içerisinde diyebilirim ki biz bir gün bile evde rahat oturamıyorduk. Çünkü hep aramadaydık yani. Hem devlet de askeriye de geliyordu aynı zamanda köye. Yani bizim aramamız, gitmemiz oraya tabii ki bölge bölge arıyorduk. Cenazeyi bulmamız da bir tesadüf oldu. Ben zaten şöyle anlatayım. Ben ilk cenazenin yanında geçerken bile fark etmemiştim.
Kardan sebep değil mi?
Tabii canım, biz dönüşte eve gelmek için kanal biraz buzluydu. Biz yani rahat bir taşlı bir yer bulup da karşı tarafa geçelim, köye gidelim hesabını yaptık. Tam o esnadan geçeceğiz. Baktım bir bez parçası, bir karış kadar bir bez gözüküyor. Onun küçük kardeşine dedim ki şu bez parçasına da bak, en son orada bak buz kırılmıyorsa biz geçelim karşı tarafa, köye gideceğiz. Kardeşi hemen derenin içine atladı. Şöyle onun elinde bir demir parçası vardı. Vurdu. Böyle hafifte şey yaptı. Ben anladım cesetti. Zaten o nasıl yaptı ben baktım biz karı hafifte temizledikten sonra baktım onun cesedi zaten tanıdık. Ondan sonra muhtarı aradık, askeriyeyi aradık. Öyle bulduk. Yani bizim bulmamız bir tesadüf oldu hocam.
Bir dakika Zeki Bey. Hocam.
Buyurun.
Neresine vurdu? Baş kısmına mı daha alt kısımlara mı? Hani anlamak için ceset mi değil mi diye.
Hocam anlamadım.
Hayır, başının arkasında yara izi var diyorlar da acaba cesedi derken o mu yaptı diye.
Yok yok hocam. Yok. Hayır. Yani o sırt kısmı gözüküyordu ya hocam.
Oraya şişlemiş.
Aynen öyle, yani bu demir parçasıyla temizlemek için yani hızlı bir şekilde vurma gibi, yani dört izi bırakacak şekilde vurmadı kesinlikle.
Peki Zeki Bey, bu elbiselerinin üzerinde olmamasının dışında sana bunun cinayet olduğunu ne düşündürtüyor? Yani tam elbiseleri yoktu diyorsun, cinayet. Başka?
Hocam şimdi yani elbiseleri demek ki bunu yapan kişi yani şimdi bunu iz kalmasın diye veyahut da onun kanı veyahut da Şefik'in kanı bulaşmasın veyahut da benim işte oraya kadar taşıdığımı kimse bilmesin, parmak izinden çıkmasın diye yani bunu bilinçli şekilde yapmışlar hocam yani.
Peki biz Şefik'ten kan geldiğini bilmiyoruz ki. Yani kanlı bir durum var mı yok mu bilmiyoruz. Niye kandan söz ediyoruz şu anda?
Ya, yo şimdi şöyle bir şey yani parmak izi veyahut da yani onu diyorum yani öyle bir ihtimal olabilir yani diyorum.
Anladım.
Hı hı.
Peki teşekkür ederim Zeki Bey. Seni buraya alacağım zaten. Burada daha detaylı konuşuruz. Sağ olun.